Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben iyiyim. Bugün sizlerle efsane ötesi bir video ile yine karşınızdayız. Aksiyon desen var.
Ee,
Cinnet desen o da var.
Anladın mı?
Bol kill desen o da var.
Ee,
Montak desen gırla.
anladın mı? Böyle oldu. Evet.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ekiple yine efsane bir video sizi bekliyor. Beğenip abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Sımcazlarım. Günlük rutin cartçurt kontrolümüzde yorumlara bırakırsanız zart mıyız zurt muyuz anlamış oluruz. Durumlardan ne var ne yok haberimiz olur. Hadi iyi seyirler sımcazlarım. Gelirin.
Amına koduğumun piçi seni.
<laughs> Flash ne attın kanka lan? Ha geldi geldi.
Ben yanaşırım ama.
Geldi de ha almış sandı da gitti kanka adam.
Hadi canım. Hiç e,
Vallahi almış sandı gitti. Hiç çaktırmadan ben şuradan dolanıyorum, hatta kuşlarına da geçeceğim. Adamın zapt et o Xerath'ı.
kanki zapt edeceğim de bu bayağı dürtüyor beni.
Yat oğlum yat.
Kemal şunu arabayı aldırmıyor geldi. Kork.
Şunu çalıvıran dur, smite atacağım. Kulenin altından kaçırar mı adamı? Dalmayalım da.
Arabayı alamazsın yeter.
Hadi la kule. Kule ne kadar kahpe ya. Kule ne kadar kahpe.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ben olsam bu arada hiç şu şeyi salmaz. O zaman kuşları muşları al alak gelen. Midde'nin flash'ı var mı Seyfo?
Kanki bilmiyorum yok.
Ha Kate şey ne Kate şu adam Rasık mıydı neydi onun adı?
Attı ya. Oyun başına attı. Ben de aldım. Kanki ben gele gelemem.
Oy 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 oy.
Bir minyon alamıyorum adama vuracağım diye.
Minyonlara baksa minyon. Ula kanka iki tane minyon önüne geçti adamın gitmiyor daha koruyor adam. Ben böyle bir şey görmedim oyun ömrü hayatımda.
Olur ama.
Kesecek mi bu adam beni yoksa?
Evet var.
Qiyana botta.
Flash atabilir. Flash atarsa bir numara yaparız.
Geliyor.
Ben de yürüyorum ya.
Öleceğim lan, kaçamadım. Bütün skill'lerini dodge'ladım bu arada adam. Bir saattir fight'ladı adamla. Kesin kendi herifi.
Xerath ne alaka lan?
Kanka Xerath beni midden beri kovalar, görmediniz mi? Başkası olsa ölürdü yani. beş yüz tane skillini dodge'ladım adamın.
Ölecek mi orada?
Ultim gücüyle açıldı.
Oh.
A- Adam şuradan yürüdü geldi Kemal.
Vallahi bir saattir kaçıyorum Xerath'tan.
Ha, ben de Base'den yürüdüm geldim.
O adam keseceğim bu arada derken. Hii.
Hadi. Namını koyayım da.
Aşağı bakıyordum, kaydıramadım faremi ya, my bad.
Hala benim kovalamaya geliyor. Şşt. Aynen aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Ben bayağı karşı takımın öfkesini üzerime çektim valla. on canla beş kere falan kaçtım. Siz hiç fokus yemezsiniz. Rahat oynan yani bence. Top side'ı dönmem lazım. Belki topa gank atarım hemen. Dive atarız bence o adama ya.
Bitiriyorum.
Var mı tutağım orada da.
Manam.
Şuraya bir tut.
Dur.
Keşke sana salsaydım aslında.
Flash atmasam kule bir daha vuracak bu arada. İyiyiz ya. Şeyi öldürdük. Farm kaybetti bir sürü boş.
Bot lane de yok gibi bir şey şu an. Üç canla duruyor.
İyi iyi.
Eğitim.
Yer mi?
Mide, mide mi gitmiş adam?
Ha.
Kasamamıştan sonra toptan mide iniyor. Hiç mana harcamar. Bence Nasus Q sonra bir mana nerf'ü falan gelmesi lazım. Manası hiç bitmeyen Nasus'un. Çünkü çok az manası olsa bile dalsan beş tane Q atıyor o arada. Topa bir alamet mi atsak acaba? Alo. Şurada bir yerde yakalayıp da kessek ya Nasus'u.
Dur geleceğim şuraya biraz bitireyim.
Şurada totem vardı ama sanki.
Olmaz.
Nasus'a dive atacağız da ping iki yüze çıktı.
Gidiyor o.
Yana.
Nefes aldırmıyor.
Çok güzel. Alamet var. Kule alalım biz de buradan. O adamı zaten salıvdığın an hemen götün otur diyor. Flash attı değil mi?
Nasus kayıp. A F K mi?
İnşallah A F K kalmıştır.
Ama
Yoksa bin stack linerin.
Kule altına almış.
Aha. La. <laughs>
Ne oldu?
Boşluğa bir Q attım. Gromp alıyormuş. Adam bana kaldı. Şurada adam, dikkat edin. Sen mi de git kanka.
evet araya gidiyorum.
Sen mi de git. Xerath'ı çek yerine üç ve üçü kazanırız biz zaten.
Tamam ben gidiyorum.
Kayıp bu arada hala.
Açtı açtı ulti açtı Serhat.
Ult atmak zorundaydım. Manam, enerjim hiçbir şeyim yok.
Ben alayım artık ya alabilirsem.
Ben ölmeyen de. Çok shutdown vereceğim çünkü.
Yok kanka bana kill mil kalmıyor ya. Kötü oldu bayağı benim için.
Benim shutdown gitmedi en azından.
Hayır.
Abi
Kuleye nasıl öldün lan?
Oha.
bir fikrim yok. Ama bu arada nasıl kesemedik o bizim.
Bir saattir fight'tan orada kuleye nasıl ölmeyi başardın?
Lan.
Ee, seninki gene bir şey değil. Dört asist almışsın. Ben dakika on beşte yirmi asistim vardı.
O, oyun bittiğinde kill aldıydı sen herhalde.
Ha, oyun bittiğinde kill aldım bir tane ben. Dakika on beşte şakasız on dört asistim vardı. Dakika on beşte dört asist ne? Nasus'u bayağı da kestik.
Ya.
Çok stack kasamamış. Dakika on altı adam daha üç yüz stack yeni geliyor. Qiyana A F K değil değil mi?
Burada burada.
Ee,
Ultisi yok.
Burası burada.
Ha, ultisi gelmiştir demin ben attım.
Nasus kayıp.
Helal Seyfo. Bunu ben keserim, sen şey etme.
kaçmaya çalıştım mı? Kaçamadık ki.
Abi Nasus'un öyle bir can çalması var ki benim vurduğum hasar hiç umursamıyor.
Oy.
Xerath'a bak lan, geçeceğim yere attık ultiyi.
Oy.
Ananı dibimdeymiş adam. Qiyana top kanka.
Beni kesecekler ya.
Güzel zon ya. Eriyor. Qiyana çok güçsüz kanka. Qiyana'yı oynarsan belki kesebilirsin. Helalsin.
Harbiden kestim de çok
Sırattan bir intikam alalım.
Diyeceğim. Burayı pushlayıp gidiyorum. Kaç canlı o? Oha. Doldurmuşlar canını.
Kim?
Nasus ya bak canı full bak. Daha demin canındaydı bak şurada. Kesebilir miyiz?
Döneriz.
ben Morello, Morello alacağım Nasus.
Tamam. Ulti, ulti yerse zaten devam edelim. Hı hı.
Yetiştin yetiştin yanından yetişirsin. Süper. Burst'e kanka çok güzel.
Oğlum, yok ettiniz lan. Caitlyn nerede kayboldu ya?
Flash yok, flash yok kanka bunun. At ultiyi keselim.
Abi
At ultiyi keselim.
yo- kapattık ya o.
<laughs> Gördün mü?
Kapat. <laughs> Aynen gördüm.
Mid'den o zaman kule açalım ya.
Ben açarım.
Bendekinle uğraşmayalım.
Daire altı farmım büyü daire falan.
Adamın ölüsü iki kere yerden kalktı. Ne oluyor lan adamın ölüsüne?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Şaka mı bu adamlar? Lane oynamıyorsun ki anasını satayım.
on canı kaldı adamın. Oh, Xerath Merat çıktı şuradan.
On,
Bir tık geri çekilebiliyor musunuz? Hiç enerjim yok. Azıcık şurada enerji tazeleyeyim.
on, altı saniye.
Uf.
Ulti içine gelirlerse tek.
Tır gibi çiğnettirdim adamı.
Ay.
Minyon geçti Q'mun önüne ya.
Öf öf öf.
Oğlum kasmış Swain oynamanın şeyi bir ayrı ya.
Ben size ikinize diyen de siz bu oyunu mu çok ciddiye alıyorsunuz? Ben anlamadım, çok tilt oluyorsunuz siz.
Kanka ben şuna tilt oluyorum. Bak yenildiğim zaman sıkıntı yok da adamlar bazen öyle şampiyonlar geliyor ki farma dokunamıyorum bile. Öyle bir tek atıyor ki adam. Sen
Dün Teemo vardı, bir ana sikiyordu misal.
E, aynen abi bir de böyle, böyle ben kastırdım hatırladım.
Be Beyze Lasti Tatılası'ya kadar oynadık. Zevkliydi. Oynanır, ne olacak? Tilt olman yeter.
Oğlum oyunu bile kazanıyorduk la.
tilt olma
Biz de oyunu kazanıyorduk.
E, kazana yazdık.
Aa, o tutmaz bana ya.
Uy.
Ah be, ölmesem oradan bir de çıkıp kessem çok tatlı olurdu da.
Oy. Şimdi şuradan şuradan şöyle geleyim.
Oğlum taba basıyorsun yüz doksan dört farm gözüküyor. Bende iki yüz farm, ne alaka? Sizde kaç gözüküyor?
yüz doksan dört.
Dört.
Tabda, yukarıda iki yüz gözüküyor.
Ya isim benzerliği ya korsan cenaze. İkisinden şüphelendim.
Allah Allah. Dur bir tane farm kesen kaç olacak? Yukarıda ile aşağıda değişecek mi?
Bunlar baron mu alıyor?
Yukarıda iki yüz iki oldu. Yukarıda önden gidiyor. Nasıl su böyle kayıtlayarak kesmemiz lazım.
Bak nasıl burada. Ya benim ulti attığımda senin bir şey. Allah.
Şş, terbiyesizliği hiç affetmem.
Ulti attım. Tam ulti attım şu an.
Kaçabiliyor mu? Zıplarsa kaçarım.
Gelmeye çalışıyorum.
Kaçamadım ya.
Oy.
Slow'u bitiriyor kanka adamın. Çok slow atıyor.
O şey bitiriyor ya. Uy.
Güzel Zhonya.
Güzel, güzel gameplay. Uy, Halil Halil yok ediyor şu an.
Halil kestin sen orayı ya. Nasıl öldüremezsin ben belki.
Morellem var.
Olur. Onu var ya can çekişi geçiyor. Of.
Helal. Bir E ta başkası olsa E geldiydin diye.
E, tuttuydu bu arada başkası.
Ready var herhalde adamın.
Aa tek yedim.
Oğlum bir şeyden ben tek yedim lan.
Ben de tek yedim.
Oğlum!
Şampiyon.
Ne oldu lan?
Jinx'in kapanına bastı diye adam ulti, ulti kesildi ya. Hadi oğlum. Ananı sikeyim.
Haydi.
Başka zaman olsa olmaz. Adam şeye çarpacağı doğru da Jinx'in kapanına denk geldiği için gitmedi. Başka zaman olsa hayatta şeye basmaz. Kapanın üstünden yürüyerek geçer böyle at arabası gibi.
Büyük problem Nasus ya. Onu halletmeden önümüze bakmayalım bence. Çünkü yok ediyor adam. Solo koyuyor, kesiyor beni. Kaçamam.
Ben
Senettir de bir iki kişi sana dönsün. Yoksa fight kazanamayız biz orada. Abi adamın attığı solo'a baksa çıkamam solo'dan.
şimdi ben kuleyi alırım ha gelmezlerse.
Sen devam et oradan, devam et.
Ben tek yedim yine ya.
Devam et kanka, sen yardın yere kadar devam et. Gelsen de zaten kazanamayız burayı.
Bunlar isimleri tanıdık geliyor bu adam. Ama sanki dün de mi vardı bunlar?
Ya ananı s**.
Servet Sayar.
Hepsinde şunda bile o kadar shutdown var. Hepsini alsak bayağı öne geçeceğiz de. Adama üç dört level diff attıydım. Hala da bir iki level diff var arada ama hiç tek yakalayamayan adamı.
Yediğimiz milyon farklarına baksana kanka yani. Gerçekten nasuslandık anasını satayım. Kasmasın diye o kadar uğraştık bir de. Kasamamış Nasus ha bu, bu arada bu.
on kere kestik la adamı. on kere kestik. Daha ne yapılır ki Nasus kasmasın diye.
BANKAİ加点胸骨カラマツ真珠。
Neyse şov yaptırmamız lazım.
<laughs> Bunu kesmem lazım onu. Gençler bir videonun daha sonuna geldik. Montakla taşlandırdık. Oyun bitmeden bu bize yeter ısımcağızım. Montak yerimizdir. Win umurumuzda değil. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ısımcağızlarım. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。